Galibiyetten fazla mağlubiyetimiz var herhalde.
İyi. <laughs>
<laughs>
Olsun, canınız sağ olsun. Nasılsın kardeşim?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kulübümüze.
Sağ ol, sağ ol.
Heyecandan olsa gerek, ee, bazı bizim Amasyasporlu oyunculara kızı yok yani de. <laughs>
Gol atın değil mi?
e, ya gol gol kaçırıyorlar tertip ya.
Sekizinci sırada.
Ay, bir yarım metreden gol kaçırıyorlar.
E,
E, canın sıkılıyor yani, evet.
e, biraz da kızayım diyor ne?
Ya, o da bu, e, hobi olaraktan bir spikerlik e, yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Kısa şöyle alalım mı?
Evet sevgili seyirciler, evet. Sefa şu anda şu anda friki kullanacak. Friki kullanacak. Evet. Bakalım Sefa ne yapacak? Sağ taraftan, ceza sahasının sağ tarafından friki kullanacak. Bakalım ne yapacak? Kaleci, Alman kaleci barajını kurdurdu. İki tane, iki tane, iki tane baraj kurdurdu.
Açık var orada.
Açık var orada. Sefa da orayı orayı gördü. Evet. Orayı gördü. Evet. Sefa geliyor. Bakalım ne yapacak? E, Sefa geliyor. Geliyor ve gol! Gol! <laughs>
Helal olsun sizlere diyoruz. Evet, helal olsun Ali Yılmaz ve ekibine diyoruz. Tarih de Türk insanı da merak etmeyin, sizleri unutmayacak hiçbir zaman diyoruz.